Merhaba, ee, bugün e, dört saat önce daha doğrusu e, YouTube'da bana gelen bir yorumu e, videoya kaydetmek istedim öncelikle. Neden böyle bir şey yapıyorum? Daha doğrusu neden böyle bir şey yapıyorum değil. Birçok yorum varken neden sadece bu yorumu seçtim? Önce bunu söyleyeyim. Arkadaşlar bakın. Siz benden bir e, bana bir fikir verdiğiniz zaman, bak şunu da çekmelisin veya buna ihtiyacım var dediğiniz zaman ben bunu kafamda analiz ediyorum. Diyorum ki gerçekten insanlar bunu YouTube'da aratır mı? Veya göz atma verilerinde bir şekilde ortaya çıkıp izlenir mi? Veya bunun e, uzun vadede tutma garantisi var mı? Çünkü e, neticede burada ben bir e, YouTube içerik üreticisiyim. Telegram'da arkada açık kalmış. Neyse. E, sonuçta ben de bir burada YouTube içerik üreticisiyim ve aynı zamanda kitlemin büyüme e, oranını da düşünmem lazım. Bu nedenle istediğiniz her içeriği çekemiyorum. E, elinizden geldiğince böyle basit içerikler isterseniz çekmeye çalışabilirim elbette. Fakat zorlu işlemler, mesela atıyorum TikTok gibi bir uygulama yap dedi mesela bugün veya dün bir takipçim. Dönüş bile yapmadım. Hani bu onu önemsemediğim için değil. Çünkü ne dersem diyeyim e, konuyu sürekli uzatacaktı. Neyse, introyu fazla uzun yaptık. Hemen videomuza girelim. Öncelikle Elnur veya Alnur e, Ayanova isimli takipçim, okuması zordu. Özür dilerim ismini yanlış okuduysam. ByBugTekno uygulamanızdaki gibi e, uygulama internetsiz girmemeyi nasıl sağlayabilirim diye sormuş. Bu sorunun cevabı aslında basit. Bundan e, eski videolarımı eğer izleyecek olursanız ben burada size demiştim ki bağlantı sekmesi içerisinde e, A isimli bir bileşen var. Bu bileşeni bir içeri atalım. Bloklar kısmına gelelim. Kontrolden if alalım. E, A kısmında zaten burada totalde e, function blokları deniyor. Bu mor bloklara function bloğu deniyor. Sal sal sal. E, ah, bu arada Ahmet isimli takipçim benden çok içerik istiyor. E, ona da buradan teşekkür ediyorum. E, yani yaklaşık dört tane falan onun için video çektim. Neyse. E, fast connection, mobile connection is <clears throat> bunu boşver. E, is Wi-Fi connection diyor. Şimdi bizim burada ihtiyacımız olanlar Wi-Fi connection, mobile connection. Eğer siz eğer internete güçlü bağlanmasını istiyorsanız, eğer güçlü bir internet sahip değilse bunun için ek bir uyarı vermek istiyorsanız is fast connection'ı da kullanabilirsiniz. Birazdan zaten tekniğini göstereceğim. Bakın <clears throat> buraya bir if çıkardık. Bu if'lerin içerisinde ilk kısımda mobile connection'ı bir sorgulayacağım. Bunu buraya koyduktan sonra şunu söylüyorum şu an. Is mobile connection, yani e, mobil veriyle mi uygulamama girmeye çalışıyor? Uygulamam internetli ve mobil veriyle mi bunu yapmaya çalışıyor? Hayır ise, hayır ise yani değilse eğer, else if e, is Wi-Fi connection, yani e, Wi-Fi ağıyla mı benim uygulamama bağlanmaya çalışıyor? Yine hayırsa o zaman e, demektir ki bu Bunu bu şekilde yapamayız bu arada. Aynen, bunu bu şekilde yapamayız. Bunu buradan sök. Bunu şöyle yapacağız. Mantık kısmından, yani logic kısmından ve alacağız. And alacağız. Bu ikisini birbirine bağlayacağız. Neden? Önce bunu sorgulayacak, sonra bunu sorgulayacak. Hani buna eğer else if verirsem buraya da bir tane e, ek şey girmem gerekir. E, fonksiyon girmem gerekir. Bu fonksiyon giremeyeceğim için tek bir fonksiyon alanı bırakıyorum şu an. Tamam, teknik kısımları boş verelim. Is mobile connection, is Wi-Fi connection. Bu ikisini sorgula dedim. Yani, ya ha yine olmaz. <laughs> Bak şu an yeni aydınlanıyorum. Veya e, yani buraya da or dedik. Is mobile connection mı yoksa is Wi-Fi connection mı? İkisi de değilse şimdi burada ne yaptık? Ee, bunu daha da zorlaştırabilirim. Daha kısaltmış haliyle. Aslında o şekilde doğrusu olur ama ben onu yapmayacağım. Şöyle yapacağım. Siz daha rahat anlayın diye. Screen bir kısmına geliyorum. Ekran hazır hale geldiğinde şu şekilde. Daha sonrasında kullanıcı arayüzü user interface kısmından ben direkt uyarımı vermeye hazırlanıyorum. Bildiriciyi buraya attım. Ee, notifier bunun adı bu arada İngilizce'de. O şekilde aratabilirsiniz. Ee, burada nasıl bir seçme diyaloğu gösterelim. Mesela burada eğer e, bağlıysa, internete bağlıysa şuradan mesela bir e, show alert yapabiliriz. <coughs> Teşekkürler. Ee, Ahmetciğim bu arada okuyacağım birazdan. Çok arka arkaya <laughs> yorumlar atıyorsun. Benim hatam. Benim hatam. Te- Telegram'ı kapatmadım. Tamam. Ee, uyarıyı gösteriyoruz. İnternete bağlandınız. İnternete bağlısınız diyelim. İnternete bağlı değilse seçme diyaloğu göster. Ee, başlık kısmına büyük harflerle uyarı yazalım. Ardından mesaj kısmına internet olmadan uygulamaya girilemez dedik. Düğme yazısı birin içerisine tekrar dene. ikinin içerisine e, kapat yazıyorum. Bildiriciye seçim yapıldığında if eşittir seçenek e, kapat ise Uygulamayı kapat. Giremezsin kardeş diyoruz burada. Değilse, yani bu daha fazla seçenek varsa eğer, siz buraya değilse eğer atmanız lazım. Yani else if atıp daha sonrasında yani böyle yapın ya, değilse demeyin, böyle yapın. Böylesi daha mantıklı. Sonra sorunlar yaşarsınız. Tekrar deneyi alıyorum. Buraya takıyorum. Ee, eğer seçenek, yani seçim yapıldığında tekrar deneye tıkladıysa sonuçta burada bir alert göstereceğiz. Uyarı göstereceğiz. Uyarıda iki seçenek olacak. Burada, ee, tekrar dene, burada da kapat seçeneği olacak. Eğer tekrar deneye tıklarsa şu işlemi tekrar bir dene yapalım ya. Şu işlemi tekrar yaptıralım. Yani bunlar sürekli bir devri daim içerisinde dönsün. Zaten eğer internete bağlandığı zaman burada internete, e, bağlandın diyebilirsiniz. Evet, bu da bu kadardı. E, basit bir işlem. Zor bir işlem değil. Daha önce bunu zaten ufak kısımlara çokça gösterdim ama hak veriyorum yani her videonuzu izlemezse, her videomu izlemezseniz öyle her zaman, e, denk gelmeniz de olası değil böyle şeylere. Sorun değil. Ben size böyle ufak ufak içerikler çekmeye devam edeceğim. Telegram kanalımız, pardon, Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Orada bu tip ufak soruları cevaplamayı daha çok tercih ediyorum. E, çünkü orada karşılıklı bir diyalog halinde oluyoruz. Orası daha hoş böyle, e, ufak sorular için. Kendinize iyi bakın. E, şu an bir müşterim var. Eğer o müşterimle aramı iyi tutup, e, videoya çekmem için izin alabilirsem, e, müşterimin uygulamasını yaptığım bir video çekeceğim sizlere. Şöyle otuz kırk dakikalık uzun uzun eğleneceğiz sizinle. Bir de onları biraz güzel editlerim ben. Editte de bayağı bir eğlenirsiniz diye düşünüyorum. İzin alabilirsek hayırlısı bakalım. İzin alamazsak aranızdan bana müşteri çıkarsa, abi videoya çekebilirsin derse, kardeşim videoya çek derse, ee, sizin uygulamalarınızda videoya çekmeye çalışırım. Okey. O zaman hoşça kalın.